Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 17 Ağustos 2024 Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Danone laktozsuz süt geliyor 1 litre 27 lira. Bahçıvan krem peynir 75 lira. Ekici tel peynir 69 lira. Sek yarım yağlı süt 8 lira. Sek süt çeşitleri 8,5 lira. Et tat dondurulmuş dana kıyma 500 gram 189 lira. Kalite tonla konserve ton balığı ikili paket 75 lira. Nescafe kahve çeşitleri 25'li paket 85 lira. Koska cevizli yaz helvası 49 lira. Lipton Yellow Label demlik poşet çay 99 lira. Rinso toz deterjan 4 kilogram 125 lira. Omo Aktif oksijen etkisi sıvı deterjan 125 lira. Duru sıvı sabun çeşitleri 3 litre 79 lira. Sek ayran 1 litre 28 lira. Yörükoğlu Yörük yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 149 lira. Danone bitkisel yağlı krema 17 lira. Tarabya yarım yağlı dilimli tost peyniri 1200 gram 225 lira. Pınar Protein vanilya aromalı laktozsuz süt 39 lira. İçim tam yağlı süzme peynir 500 gram 79 lira. Kuzucu kahvaltılık az yağlı taze peynir 1 kilogram 119 lira. Sek milkshake 29 lira. Aktif Shake probiyotikli içecek çeşitleri 25 lira. Kühne domatesli makarna sosu çeşitleri 79 lira. Kühne pesto sos 79 lira. Naturali yağ çeşitleri 50. Naturali Hindistan cevizi 50 lira. Torku dana kangal sucuk 450 gram 185 lira. Eti Alaska Frigo dondurma çeşitleri 27. Alpedo süt damlası Maraş dondurması 89 lira.
Torku Frame kakaolu fındık kreması 1,5 kilogram 135 lira. Orijinal Gourmet çikolatalı kruvasan 13. Meyveli müsli 25. Yulaf ezmesi 20 lira. Peçete yüzlü paket 16 lira. 3 katlı tuvalet kağıdı 16'lı paket 79 lira. 3 katlı kağıt havlu altılı paket 49 lira. Hacı Şakir banyo sabunu dörtlü paket 75 lira. Lip gloss çeşitleri 69, ruj çeşitleri 99, kaş vaksı 50, 49, kaş kirpik keratini 69 lira. Saç bakım kremi Elidor 79, saç bakım yağı çeşitleri 99, sıvı saç bakım kremi çeşitleri 89 lira. Limes içecek çeşitleri 35, Red Bull enerji içeceği dörtlü paket 120, sırma limonata 1 litre 24 lira. Sprite gazoz 2,5 litre 35 lira. Çereze susamlı fıstık 29, Master Nut kaburga mısır 23 lira. Cips Master patates cipsi çeşitleri 25 lira. Eti Brownie mini çikolatalı kahveli kek onlu paket 45 lira. Eti Brownie çikolatalı kek üçlü paket 35 lira. Ülker Kanki süt kremalı dolgulu mini yumurta 30. Torku sade çubuk kraker 4,5 lira. Bofut kara buğday patlığı 29. Togo kaplamalı gofret çeşitleri 3,5. Frutsi meyveli misket sakız 3 lira. Dankek tam tahıllı kek 29 lira. Miskos kağıt helva çeşitleri 7,5 lira. Fiyonk kraker 13. Torku tam kakaolu sandviç bisküvi 25. Kek çeşitleri 29 lira. Torku gofret çeşitleri 24. Aldiva bisküvi çeşitleri 4,5 lira.